Selamun aleyküm arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlarım, ben size ev turu çekeceğim. Takipçilerimden ev turu isteyenler oldu. O yüzden onları kırmak istemiyorum ve ev turu yapacağım. Böyle eski dikiş makinem orada. Evimizi üst katındayım. Bu tülü öyle geçici taktım. Oranın örülmüş perdesi var. Husisi, onu yıkadım. Evi yerleştirince takacağım. Burada banyom var arkadaşlarım. Böyle. Arka tarafta da klozetim var. Banyom. Burası odam. Perdesini kapatmamışım. Böyle arkadaşlarım. Televizyonum var burada. Küçük bir televizyon. Mutfaktaydı bu Gebze'de. Getirdim buraya. Ondan sonra gidiyorum. Şöyle geçiyorum. Burada bir odam var. Böyle. Burada kullanacağım eşyalarım var. Böyle arkadaşlar. Aslında manzaramı göstereceğim ama balkonum var burada. Işığı yakayım. Yani gece çektim ben bunu. Şöyle. Şöyle oturma yerim var. Böyle. Sabah da bir şeyini çekerim. Manzarasını çekerim. Şu anda karanlık olduğu için gözükmüyor arkadaşlarım. Perde örtmeye bile gerek yok. Karşıda hiçbir şey yok çünkü. Burada yatak odam. Öyle arkadaşlarım. Evet, koltuklu odadayım. Burada kuru yemişlerimiz var. Onları almaya geldim hep. Evet, merdivenden iniyorum. Bunları hep eşim yaptı arkadaşlar. Her şeyi eşim yaptı. Laminat parkeleri, balkonları, alüminyumları. Kapata kapata gideyim ışıkları. Bakın, yeni bir çiçek buldum, aldım. Çiçekçiden 85 lira tanesi, iki tanesi 150 lira. Bunlara çiçek ekeceğim. Ve işte evimiz bitti. Burası inşaattı arkadaşlar. Şuraya da kapı tutmak için, kol için yaptı, tutmamız için. Böyle. Burada küçük bir oda var. O da laminat parkeli. Şu anda onu hiç açmayayım. Küçük bir oda işte. Şöyle bir oda. Ama güzel. Burada da odamız bitti. Klozeti koyacağız oraya. Ve burası son oldu. Çok.